Evet, geldik Kova burcuna. Bakalım Kova burçları Ocak ayında neler yaşayacaklar? Hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Kartlarımı karıştırırken her zamanki gibi hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone olursanız çok ama çok sevinirim. Ayrıca zil butonuna basmayı ihmal etmezseniz gelecek olan videolardan haberdar olursunuz. Özel bakımlar yapıyorum. Instagram sayfamdan, Fsa Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyiyim. İyi olmaya gayret ediyorum. Evet, bakalım sevgili Kova burçları Ocak ayında neler yaşayacak? İnşallah iyi şeyler yaşarsınız. Biliyorsunuz güneş tutulmasından sonra hepimizin hayatında büyük değişiklikler olacak. İnşallah sizin hayatınızda da çok güzel değişiklikler olur. Bakalım. Videolar gecikti. Gerçekten gecikti. Kusura bakmayın. Yoğun bir dönemdi. O yüzden geç kaldım biraz. <clears throat> Ama söz veriyorum, Şubat videolarını erken koyacağım. Bakın kılıç ası. Sizler hava burcu insanlarısınız. Artık biliyorsunuz hava burcu, nasıl söyleyeyim, Kova burcuna geçti. Kova çağına girdik, öyle diyelim. Sözleri bulamadım. Kova çağına girdik. İletişim. Bu da kılıç ası, bir şeyi mantıkla karar vereceksiniz. Harekete geçeceksiniz. Niyetinizle ilgili bir bitiş, bir sonlanma, sorunlarınızın bittiğini ifade ediyor kılıç ası. Bitireceksiniz çünkü zafer sizin. Evet, hayatınıza güneş doğuyor nihayet. Çok sıkıntılı bir evre geçirdiniz. Gördüğüm kadarıyla yaptığım yorumlarda hep öyle gördüm. Çok sıkıntılı bir devre geçirdiniz. Ama hayatınızda artık güneş doğuyor. Niyetinizle ilgili artık niyetinizi siz biliyorsunuz.
Kolektif olduğu için. Bakın dönüp arkanızı gitmek istiyorsunuz. Belki olduğunuz yerde çok mutlu değilsiniz. Belki ilişkinizi bitirmek istiyorsunuz. Belki işinizi bitirmek istiyorsunuz. Belki yaşadığınız yeri değiştirmek istiyorsunuz ama mutlaka hayatınızda bir değişiklik var diyorum. Bu yakın dönemde, yani bundan sonraki dönemde hayatınızda bir değişiklik var. Bu bilinç olarak da değişiklik olabilir. Kupaların sekizlisi. Bir yola çıkış var hayatınızda. Ev değiştirebilirsiniz. Mahalle, şehir, ülke. Evet, şu an içinize kapanmışsınız. Ne yapmak istediğinizi belki bilmiyorsunuz ya da bilerek kapatmışsınız. Duygularınızı göstermiyorsunuz. Da elinizdekilerini kaybetmek istemiyorsunuz. Burada biraz cimrilik çalışıyor. Böyle bir enerjide olma ihtimaliniz var. Elinizdekilerden elinizdekini belki kaptırmak istemiyorsunuz. Evet, kılıçların kralı. Bu sizin kartınız. Hava burcu kartıdır. Burada biliyorsunuz cinsiyet yok tarotta. Bu kılıç kart kralı olduğu gibi kılıç kraliçesi de olabilir. Mantık çalıştırıyorsunuz. Zaten sizler mantık çalıştıran insanlarsınız. Duygudan çok mantık sizin için önemli. Evet, kupası, hayatınızda bir müjde var. Bir müjde bekliyorsunuz. Bakın size bir müjde çok yakında. Güzel bir müjde. Böyle telefonda çalıyor. Beklemediğiniz bir haber. Eğer bir ilişkiniz yoksa aşk teklifi alacaksınız. Belki evlenme teklifi alacaksınız. Ya da ani bir haber sizi çok mutlu edecek, heyecanlanmanıza sebep olacak bir olay yaşayacaksınız. Böyle bir haberiniz var diyorum. Ama bir şeylere söyleniyorsunuz. Bakın, Kılıç Prensi, bir konuşma yapacaksınız, mantığınızla bir konuşma yapıp sanki bulutları dağıtacaksınız. Daha önce sorun yaşadığınız bir konuyu çözeceksiniz diyorum. Kılıç Prensi. Beklediğiniz haberleriniz var. Değnek üçlüsü gelmesini beklediğiniz haberleriniz var. O haberleriniz size doğru geliyor niyetinizle ilgili.
Belki sevgilinizden haber bekliyorsunuz. Belki bir iş haberi bekliyorsunuz. Belki sağlık haberi bekliyorsunuz. Belki kariyer için bir haber bekliyorsunuz. Artık niyet sizin. Bilemiyorum. Ama bakın duygusal olarak çok memnun olacağınız bir haber bu. Kupaların dokuzlusu, bolluk bereket sizinle. Niyetinizle ilgili çok güzel haberleriniz var diyorum. Evet, büyücü kartı çıkmış. Kendinize çok güveniyorsunuz. Benim elimden her şey gelir, ben her şeyi yaparım diyorsunuz. Her türlü imkanım var. İlişki konusunda, aşk konusu, iş konusunda, kariyer konusunda, sağlık konusunda güveniyorsunuz kendinize. Ben her şeyi yapabilirim diyorsunuz. Güveniniz sonsuz. Evet, bakalım meleklerin gücü tarot kartlarımız ne söylüyor bize? Bu kartlarımız enerjileri çok güzel. Olumlu enerjileri var. Ben bunları çok seviyorum. Anlamları çok olumlu. Hiç olumsuz bir anlamı yok. Evet, bakalım. Evet, neymiş bakalım mantıkla karar vereceğiniz şey. Hızlı bir karar. Yine bir kılıç kartı. Mikael şövalyesi, yani kılıçların şövalyesi, hızlı bir çözüm geliyor hayatınızda bir konuyla ilgili. Sorununuz her neyse hızlı bir çözüm, hızlı hareket etme zamanı diyor. Duygu yerine mantığı seçin, ani değişiklikler var. Hayatınızda ani değişiklikler olacak ki kılıç ası da bunu söylüyor. As biliyorsunuz ani gelecek, ani oluşan olaylardır. Bu da onu ifade etti. Aniden gelişecek olaylar var hayatınızda, hem de hızlı bir şekilde. Ve güneş doğmuş, size dünya kapıları açılıyor. Yine baş melek Mikael, kılıç kartı, dünya kartı, mutlu son. Niyetinizle ilgili zaten güneş doğmuştu. Mutlu son, döngünün başına dönme, ruhsal gelişme ve kavrayış. Eğer kendi işinizi yapacaksınız, uluslararası bir iş yapacaksınız, dünya kartı, ilişki ise ilişkiniz çok iyi, sorunlu bir ilişkiniz varsa çok iyi olacak, sorunlar bitecek.
Başka artık niyetiniz her neyse çok güzel gelişmeler var diyorum. Evet, dönüp gitmek istiyorsunuz dedim. Kupaların sekizlisi, hayatınızda bir yola çıkış var. Baş melek Kamuel, bu diğer kartta yıkılan kule ama bakın hiç yıkılan kuleye benzemiyor. Ani özgürleştirici bir kavrayış, ertelemekten vazgeçin diyor. Değişimin getirdiği fırsatları kucaklayın. Aniden hayatınız değişecek. Gerçekten çok ani bir değişiklik var hayatınızda. Bu değişiklik sizin yer değiştirmenize ya da bilinç değiştirmenize sebep olacak. Bu yıkılan kule, buradaki yıkılan kule çok güzel resmedilmiş. Ani özgürleştirici bir kavrayış, bir değişiklik yaşayacaksınız. Belki bilinç olarak yapacaksınız bunu ya da öyle bir olay yaşayacaksınız ki hayatınızı değiştirmeniz gerekecek. Evet, aydınlanmanız var. Bakın bu dua kartıdır. Aziz kartı. Aydınlanma, baş melek Raziel, ruhsal gelişmenin verdiği keyif, başkalarına ışık olmak, meditasyon yoluyla gelen yanıtlar. Belki bir süredir kapandınız, stres yaşadınız, her şey ters gitti hayatınızda. Ama dualarınız yolunuzu açacak diyorum. Gelen yanıtlar olacak, meditasyonla gelen yanıtlar. Evet, Kılıç Kralı'nın üstüne çektiğim kart Mikail Sekizlisi. Elinizin kolunuzun bağlı olduğunu hissediyorsunuz ama buradaki kart ne diyor? Kılıç Sekizlisi. Kurtulabilirsiniz diyor. Yani kurtulmak sizin elinizde. Klasik tarottaki resimde gözleri, elleri, kolları bağlı ama ayakları açık, çıksa çıkabilir. Kendisi burada da diyor ki yani çıkmak sizin elinizde, kurtulabilirsiniz. Durumu değiştirmek için cesur bir seçim yapın. Olayları net göremiyorsunuz. Demek ki cesur bir seçim yapmanız lazım. Şimdiye kadar hep ertelediniz, hep kendinizi bağlı hissettiniz. Bir türlü cesaret edemediniz. Ama diyor ki artık karar vermek senin elinde, adımını atabilirsin. Evet, o adımı attığınız an önünüzde gerçekten büyük bir mutluluk sizi bekliyor. Yapmak istediğiniz her neyse kesinlikle gerçekleşecek niyetinizle ilgili. Bu ilişki olabilir, bu iş olabilir, bu mal alımı olabilir, mal satımı olabilir.
İş yeri açmak olabilir. Kendinizi garanti altına alabileceğiniz her türlü girişiminiz müjdeyle sonuçlanacak. Çünkü Ariel Kralı başarılı, istikrarlı, yetenekli, güçlü. Yani bu tılsımların kralı, yapmak istediğiniz her neyse çok iyi sonuç verecek diyorum. Planlarınız çok iyi sonuçlar veriyor. Mesleki ve maddi başarı, kaynaklarını akıllıca kullanmak. Kafanızı çalıştırdığınızda, kararınızı verdiğinizde böyle büyük bir gelişme var. Evet, bir şeylere söyleniyorsunuz. Belki beklediğiniz haberler var. Bakın burada beklediğiniz haberler var, gelmiş. Gemiler limana yanaşmış. Siz de orada bekliyorsunuz. Beklediğiniz kişi geliyor. Eğer kişi ise beklediğiniz kişi geliyor. Haber yani size geliyor. Akıllı planlamayla refaha ulaşmak, bir sonraki adımı atma zamanı, beklendiği gibi gerçekleşen iyimser planlar. Gelmesini istediğiniz haberleriniz an meselesi. Söyleniyorsunuz ama gelecek. Çok yakın. Evet, aynen yine değneklerin altılı, üçlüsü, beklediğiniz haberler var. Belki bozulan bir ilişkiniz var, çok uzakta haber alamıyorsunuz. Onun için üzülüyorsunuz ama haberiniz geliyor. Belki de kaybettiğiniz başka şeyler var. Burada çünkü kupaların beşlisi var. Döktüğünüz bir gözyaşı var. Geçmişte yaşadığınız olaylardan ötürü üzüntünüz var. Ama buradaki resme bakın, hiç yas kartıyla ilgisi yok. Her şeyin bir nedeni var diyor. Pişmanlıkları bırakın ve mutluluk fırsatlarını kucaklayın. Şerdeki hayrı görün. Yani daha geçmişi düşünüp de pişmanlıklar yaşıyorsanız, gözyaşı döküyorsunuz diyor. Ama her şeyin bir nedeni varmış. Pişmanlıkları bırakın ve mutluluk fırsatlarını kucaklayın. Şerdeki hayrı görün diyor. Yani olması gereken neyse olmuş. Artık sonucu çok güzel gerçekleşecek diyorum. Rafael Şövalyesi, romantik, etkileyici, şair ruhlu, kavrayışlı. Ciddi romantik ilişkiler, ayağınızın yerden kesilmesi, yüreğinizi hoplatan durumlar veya konular. Bakın burada da kupaların dokuzlusu çıkmıştı. Gönülden sevineceğiniz bir olay yaşayacaksınız. Kupaların şövalyesi, beklediğiniz bir haber geliyor size. Bu eğer küsseniz barışacaksınız. Bir evlenme teklifi ise evlenme teklifi alabilirsiniz beklediğiniz, ya da siz yapacaksınız veyahut da bir iş teklifi alacaksınız. Gönülden büyük bir mutluluk yaşayacaksınız.
Kendinize çok güveniyorsunuz ama tılsımların dörtlüsü çıktı. Yine Ariel dörtlüsü kendinizi açmanız konusunda söylüyor. Vermek almaktır da diyor. Değişime direnmek, para biriktirmek veya para harcamakta aşırıya kaçmak. Değişime direnmeyin, kendinizi açın. Çünkü kapatmışsınız kendinizi, bir şey yapmak istemiyorsunuz. Vermek almaktır da diyor. Vermeniz gerekiyorsa verin, almanız gerekiyorsa alacaksınız. Verdiğinizde alacaksınız. Burada da dualarınız var. Aydınlanma vardı. Kapatmışsınız kendinizi ama niyetinize ulaşacaksınız diyorum. Evet, şimdi sihirli deniz kızları ve Yunuslar kartımıza soralım. Bakalım onlar nasıl bir yol gösterecek sizlere. Bunların enerjisi de çok güzel, çok olumlu. Evet, bakalım. Simya dedi. Şu anda Midas'ın dokunuşuna sahipsin ve başladığın her proje altına dönüşüyor diyor. Yani hayatında her şey artık hızlıca gerçekleşecek ve dikkat et diyor. Tekrarlanan işaretleri ve içsel rehberliğini fark et. Çünkü bunlar değerli bilgiler sağlayabilir diyor. Sık sık gördüğünüz bir obje, sık sık gördüğünüz rakamlar ya da başka türlü işaretler size yol gösteriyor olabilir. Evet, yardım alıyorsun diyor. Sen sonuçları henüz görmesen de cennet perdelerinin arkasında sana yardım etmek için çalışıyor. Yani cennet sana yardım ediyor. Niyetinle ilgili. Bakalım enerjin ne durumda? Ocak ayı içinde sevgili Kova. Oh işte bahçe ve kapı. Hayatınıza çok güzel kapılar açılıyor. Niyetinizle ilgili selamet kapınız açılıyor sevgili kovalar.
Çok düşüncelisiniz. Bu düşünen kadın çıkmış ama düşünen erkek de olabilirsiniz. Çok düşünceli bir durumdasınız şu ara. Evet, bakalım kehanet kartımız ne söylüyor? Evet, fırladı, onu çekiyorum. Tamamlanma yaşayacaksınız. Hayatınızda niyetinizle ilgili mutlaka bir tamamlanma olacak. Yani her neyse niyetiniz. Sağlık, iş, ilişki, almak istediğiniz, vermek istediğiniz her neyse bir tamamlanma yaşayacaksınız. Ve beslenmek, beslemek gaya. <clears throat> Niyetiniz parayla ilgili ise bol paralar var. Çok beklentinizin üstünde gelişmeler olacak hayatınızda. Belki bir sürü insana yardım edecek güçte olacaksınız diyorum. Yani kehanet kartımız öyle diyor. Bakalım melek kartımız ne söyleyecek? Adriana, seni dualarının cevabına yönlendiriyorum diyor. Lütfen dinle ve sezgin, düşünce ve hayallerin yoluyla ilettiğim adımları izle. Duaların cevaplanıyormuş. Sezgilerinde hissedeceksin. Evet, Francesca, tam şu anda neyi arzuluyorsun onu gözünde canlandır, olsun. Olumsuzluk ilerlemeni engelleyecek. Hiçbir şekilde olumsuzluk düşünmeyin. <clears throat> Zaten normalde de olumsuzluk, ne kadar olumsuzluk çalıştırırsanız o kadar işleriniz ters gider diyorum. Evet, geldik videomuzun sonuna. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Hep de olun. Kendinize çok ama çok dikkat edin lütfen, sağlığınıza.
Ayrıca benim kanalıma da abone olmayı ihmal etmeyin. Desteklerinize ihtiyacım var. <clears throat> Zil butonuna da basmayı ihmal etmezseniz gelecek olan videolardan haberdar olursunuz. Özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler Fsa Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Güzel beğenilerinizi ve yorumlarınızı da bekliyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Kendinize çok iyi bakın. İhtiyacım var. Zil butonuna da basarsanız gelecek olan videolardan haberdar olursunuz. Özel bakım yaptırmak isteyenler Fsa Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Açık linkini videoların altına bırakıyorum. <clears throat> Dediğim gibi kendinize çok ama çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.